Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in dünyaya teşriflerinin 1444. yılı nedeniyle Ahmet Yesevi Sosyal Bilimler Lisesi tarafından Kutlu Doğum Programı düzenlendi. Belediye Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa Belediye Başkan Yardımcısı Resul Şahin, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
وما له في الآخرة من نصيب.
Ahmet Yesevi Sosyal Bilimler Lisesi Müdür Vekili Mustafa Karaaslan, Hz. Muhammed'in adalet peygamberi olduğunu belirterek, Peygamber Efendimizin insanlığa çağlar üstü örnek teşkil ettiğini söyledi.
Peygamberimizin ortaya koyduğu çağlar üstü örneklik çerçevesinde birlikte yaşama konusu bütün yönleriyle bu süreçte ele alınacaktır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, kendiniz için istediğinizi mümin kardeşiniz için de istemedikçe kamil mümin olamazsınız.
Ahmet Yesevi Sosyal Bilimler Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan Kutlu Doğum Haftası programı şiirler ve ilahilerle devam etti.
Zamanın en karanlık çağlarında doğmuş bir güneşten bahsedecek mazi. Kapkaranlık gecelerin, apaydınlık gündüzlerini yazacak kalemler.
Efendim, canım efendim, sizi görmeyi, sizin yanınızda olmayı o kadar isterdim ki, fakat nasip değilmiş, Rabbim böyle dilemiş.
Ezken nesebi alel hasebi kullül arabi fi hizmetihi.